Değerli yarışseverler, altıncı koşu açık grup bir mücadele. Fatih Sultan Mehmet koşusuna katılacak üç ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları koşun yapılacağı çim piste doğru ilerliyor. Sayın Ali Selimoğlu'nun bir numarayla bu koşuya katılacak Aliyan isimli atı Halis Karataş'la. Sayın Nimet Arif Kurtel'in iki numarayla bu koşuya katılacak Call to Victory isimli atı Ahmet Çelik'le. Sayın Volkan Yonca Ağaç'ın üç numarayla bu koşuya katılacak Jack Sparrow isimli atı Müslüm Çelik'le. Sayın Alara Bakır'ın dört numarayla bu koşuya katılacak Nestor isimli atı Gökhan Gökçe ile. Sayın Seydi Akyıldırım'ın beş numarayla bu koşuya katılacak Şarp isimli atı Özcan Yıldırım'la. Sayın Ayşe Başarı'nın altı numarayla bu koşuya katılacak Suntime isimli atı Gökhan Kocakaya ile. Sayın Veysel Kahraman'ın yedi numarayla bu koşuya katılacak Vernatsa isimli atı Hışman Çizik'le açık grup bir mücadele olan Fatih Sultan Mehmet koşusuna katılacak. Beyaz bayrak havada, start verildi ve açık grup bir mücadele Fatih Sultan Mehmet koşusu başladı. Değerli yarışseverler, ilk metrelerle birlikte içeriden bir numaralı Alihan kendini gösterdi. Fark iki boya kadar taşımıştı ancak dışarıdan kır rakibi beş numaralı Şarpa yaptı ataklarla şimdi bin dört yüz sonrasında ikinciliğe sokuldu. Hatta bin iki yüze doğru giderken rakibini bastırdı. Koşuya tempo vermeyi tercih etti. Farkı da iki boya kadar çıkardı. Bir numaralı Alihan bin iki yüz geçirmek üzereyken ikincilikte. Hemen dışında üçüncülüğe yürüyen yedi numaralı Vernatsa oldu. Bariyer dibinde dört numaralı Nestor dördüncülükte. İki boy kadar geride iç kulvarı üç numaralı Jack Sparrow tercih etti. Hemen dışında iki numaralı Call to Victory var. Onlar iki buçuk boy kadar gerisinde. Son sırada altı numaralı Suntime şeklinde Fatih Sultan Mehmet koşusunda son sekiz yüz geçirmek üzere. beş numaralı Şarpa kaçıyor. Fark iki boy kadar. bir numaralı Alihan ikincilikte. Dışında üçüncülükte yedi numaralı Vernatsa. İçeride dördüncülükte dört numaralı Nestor. Dışında beşincilikte iki numaralı Call to Victory. Bir buçuk boy kadar geride altıncılıkta üç numaralı Jack Sparrow. Grubun son sırasında altı numaralı Suntime sırasıyla düzle yaklaşıyoruz. beş numaralı Sharp'a biraz farkı açtı. Son dört yüz geçirken üç boyluk avantaj aldı rakiplerinden. Bariyer dibine yakın bir numaralı Alihan var. Hemen dışında dört numaralı Nestor. Nestor'un dışında yedi numaralı Vernatsa. Onun dışında doğru açılan iki numaralı Call to Victory. Onların dışında altı numaralı Suntime sırasıyla son üç yüz geçiliyor. iki yüze doğru yaklaşırken bir numaralı Alihan rakiplerini yakaladı. Ondan liderliği aldı. Dışarıdan iki numaralı Call to Victory'nin atakları var. Fatih Sultan Mehmet koşusunda son metreler dışında dışarıdan iki numaralı Call to Victory etkili geldi. O da Alihan'ı yakaladı. Ondan liderliği aldı. Fatih Sultan Mehmet koşusunda son metreler. iki numaralı Call to Victory koşuyu kazanıyor. Bir numaralı Alihan ve yedi numaralı Vernatsa ikinci için yakın öne çizgi geçtiler. Karar baş hakemlerine kaldı. beş numaralı Şarpa dördüncü oldu. altı numaralı Suntime koşunun beşincisi oluyor. iki numaralı Call to Victory Fatih Sultan Mehmet koşusunu Ahmet Çelik'le kazandı.